Can you feel my heart? Protect my love.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün 29 Ekim. <laughs> 100. yılımızı kutlamaya gideceğiz biz de çocuklarla. Bir yüzyıl daha görmeyecekler diye. Yakınımızda bir okul var. Oraya gidiyoruz. Hem orada kutlamalar yapacağız hem de çocukların fotoğraflarını çekmek istiyorum. Okulda köşe yapılmış 100. yıl köşesi. Hem fotoğraflarını çekmek istiyorum. Onlara anı olarak kalsın. Hem videoyu alacağım yine onlara anı olarak kalsın diye. Hem de dediğim gibi kutlamalara katılmak istedik. Yakınımızda da okul varken hazır. Şimdi çocukları hazırlamaya başladım. Kendim hazırlandım hızlıca. Şimdi çocukları hazırlayacağım. Şimdilik görüşürüz. Zaten izliyor olacaksınız. Sok bakalım kolunu. Bunu da sok. Hoppa. Bas bakalım. Ayağını da sok güzel kızım. Benden tutunabilirsin. Benden tutun Zeynep'ciğim. Tutun. Şöyle saçlarımızı da yapalım. Nasıl olmuşsun? Güzel mi giysin? <laughs> Yok, gerçekten değil. Gül bakayım. <laughs> Dur öbürünü de yapalım. İki tane saçın var ya anneciğim senin. Bekle bakalım. <laughs> Çok mutsuzsun. Gülsene. Yap. <laughs> Dur bir kere daha yapalım. Bu sefer arkaya doğru yapalım bakalım. Leyla yeni uyandı hale bakın. <laughs> Şimdi onu hazırlayacağım. Ablası gibi. Hadi biz gidelim hazırlanalım olur mu?
Güzel Leyla, tatlı Leyla, boncuk, tatlı, ballı. Alma, alma, alma anneciğim, alma. Saçlarına bakalım oradan, tamam mı? Cici olmuş mu diye. Bakalım. Aman. Aman ne tatlı olmuş aman. Toka sende mi? Toka sende mi anneciğim? Ver bakayım.
Hayır ama.
<laughs> Ya senin dudağını yiyeyim ben be. <laughs> Bay bay yapın bakayım.
Bye bye.
Bay bay. Leyla. Kardeşinin elinden tut istersen. Hop. Aferin sana. Gel tamam, tutma anneciğim, tutma.
İstemiyor baba.
Kendi yürümek istiyor, hop. Tamam, bir şey olmaz, sakin ol. Gel. Aferin sana. Biz geldik ama çocukların gelirken Leyla birkaç kere düştü, gördünüz zaten. Onun ellerini temizlemeye gittiler. Zeynep de onların yanında. Derin var zaten bu okulda, teyzemin kızı. O da Zeynep'i aldı. Şimdilik öyle okuldayız. Bekliyoruz gösteriyi. Şu an Zeynep şurada. Derin'in kucağında. Leyla da şurada babasının kucağında. Buraya doğru geliyorlar.
Beyaz ve kırmızı, Türk'ün yolu, Cumhuriyet, parla, yüz yaşındasın.
Emanettir. Bu emaneti bize armağan eden başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, bu toprağa can veren, vatan için toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anıyor, saygıyla manevi huzurlarında eğiliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyet en büyük bayramdır. Bayramınız kutlu olsun. Şimdi sözü Cumhuriyetimizi nice yüzyıllara taşıyacak olan gelecek kuşaklarımız, öğrencilerimize bırakıyorum. İyi eğlenceler.
Selam olsun bizden hürriyet uğruna can veren yiğitlere. Selam olsun sınır boylarında bekleyenlere. Selam olsun bize Cumhuriyeti hediye edenlere. Binlerce selam olsun Mustafa Kemal'e.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü dolayısıyla düzenlediğimiz kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, okulumuz Sosyal Bilgiler Öğretmeni Sayın Selim Baygın'ın günün anlam ve önemini belirten konuşması, okulumuz 7D sınıf öğrencilerinden Defne Güleç'in Bugün isimli şiiri okuması,
Kurumayan saç yapmışlar orada. Makyajım var mı? Çok az. Öğünümüz başladı. Onu bir dakika çıkartsana, bir şey soracağım. Türkiye'yi kim kurdu anneciğim?
Atatürk.
<laughs> Peki şurada ne asmışlar okula? Şu ne asmışlar bak oraya, ne asmışlar?
Kırmızı var ya.
Ne asmışlar anneciğim oraya?
Bağlak. Peki şu ağzındaki süt? Peki Türkiye'yi kim kurmuş? Bir de şakasını söyle. Neyse onu söyleme, boş ver. Bir de şakası var.
Cumhuriyetimizin 100.
Türkiye'yi kim kurdu diyoruz dün.
yılı şerefine okulumuzda düzenlemiş olduğumuz sınıflar arasında en güzel panoyu kim hazırlayacak acaba bu şerefe uygun diye bir yarışma düzenlemiştik.
Atatürk diyor okey. Sonra bir kere babam kurdu dedi. <laughs> Biz çok gülünce sürekli aynı şeyi söylemeye başladık. Ama şu an söylemiyor Allah'tan. Çünkü çekecektim, Allah'ım diyorum babam kurdu demese bari.
Çocuklarımız merakla bekliyorlardı.
<laughs> Bir de böyle coşkuyla söylüyor. Türkiye'yi kim kurdu?
Okulumuzda en güzel panoyu hazırlayan, ama öncelikle şunu söylemek istiyorum, gerçekten bütün sınıfları gezerken biz şunu fark ettik ki bütün
Babam kurdu. <laughs> Ya ben buraya geldikçe ortaokulumu çok özlüyorum.
Ben ortaokulu özlemiyorum ama
<laughs> Ben özlüyorum abi. Nasıl kocam da var. Hiç eksiğim yok, anladın mı? Çocuk sadece. O da yaş tutmuyor. Şurada da annem var bu arada. Bakın göstereyim size. Annem. Bak ablalar oynuyor, gördün mü? Hanım kızımız çantamı aldı oturuyor.
İnanılmaz, burada sıra var. Resim sırası.
Manyak evladım. Sen video mu çekiyorsun?
Hı hı.
Konuşma de bana o zaman şimdi manyak falan dedim.
Annem çocuklara manyak dedi. Annem manyak dedi.
Asla demem.
Dedi, duydunuz, kanıtlı manyak dedi. Zeynep. Zeynep, sana bir soru soruyorum. Türkiye'yi kim kurmuş? Bağırman lazım. <laughs> Biz kahvaltıya bağladık olayı bu arada.
Hani yürü diyor çocuk yazıyor senin üzerine.
Zeynep. Zeynep, Türkiye'yi kim kurdu? Seviyor musun sen Atatürk'ü? Hı hı. Peki çok mu? Şu an savaş veriyor mu neyle acaba?
Yumurtayla.
Siz...
Elini al aşkım.
Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi günün sonu, daha doğrusu günün sonu değil ama eve geç geldik. O kahvaltıdan çıktıktan sonra bir parka gittik. Çocuklar oynadı falan. Sonra hemen geldik. Uyuttum çocukları. Biri burada. Ama görünmüyor. Çünkü ne kadar sıcak olsa da şu an sıcak. Zeynep örtünmeyi çok seviyor. Burada da Leyla var. Ama o da görünmüyor çünkü perde falan kapalı. Şimdilik bu kadar. Akşam da işte bir şeyler yerken falan belki çekerim. Ya da çekmem, bu şekilde bırakırım. Zaten dediğim gibi bu bizim için birazcık ve çocuklar için anı olarak kalsın istedik. Bir 100. yıl daha yaşamayacaklar ama açıkçası bence birazcık şeydi. Yani benim zamanımda çok daha neşeli, coşkulu geçiyordu. Hem gittiğimiz okul zaten pilot okul diye geçiyor. Öğrenci nüfusu az bir okul. Ama yine de yani o kadar da coşkulu değildi açıkçası. Bilmiyorum ya da başka şeyler hayal ediyorduk. Benim yaşımda olan insanlar için 100 yıl çünkü.
Umarım çok daha güzel günlere, çocuklarımıza, bizim için çok daha güzel günlere gidebiliriz inşallah. Ara sıra inancımı <laughs> kaybetsem de aslında inanıyorum. Olacak biliyorum. Yani en azından gençlere güveniyor herkes. Değişecektir birçok şey. İnşallah. Yani neyse. Buradan çok siyaset yapılmıyor. Yani çok siyaset de değil aslında bu. Herkesin kabul etmesi gereken bir şey. Ama etmeyen var mı biliyoruz. Var. Biraz önce bir video gördüm mesela. Çok sinirlendim. Kutlama yapıyorlar. Caddede işte arabalar falan filan işte şarkı açmışlar. Bir tane çarşaflı bir hanım kafirler için yaşasın cehennem diye bağırdı falan. Ben de onu izledim biraz önce. Yani ne denebilir? Neyse. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Ben hala bu arada kendime bakıyorum. Asla şuraya bakamıyorum.